Uganda'nın Soroti kentinde bir medresedeyiz. Burada okuyan kardeşlerimize Umut Kervanı Vakfı aracılığıyla Hediyem Kur'an Olsun kampanyası çerçevesinde Kur'an bağışında bulunan kardeşlerimizin Kur'anlarını buradaki öğrencilere, eğitim alan kardeşlerimize biz dağıttık. Hakikaten buradaki çocukların sevinci görmeye değerdi. Kur'an-ı Kerim'e kavuştukları için çok memnun oldular. Çoğu ilk defa kendine ait bir Kur'an-ı Kerim'i oldu. Bu da güzel bir duyguydu. İnşallah bu kardeşlerimizin Kur'an'ı hediye etmiş oldukları bu Kur'an-ı Kerimleri bunların hem evlerini hem hayatlarını hem de gönüllerini inşallah nurlandıracak. Onlara bir hayat nizamı olur inşallah. Allah-u Teala kendilerinden razı olsun. Hayır sahiplerimizden razı olsun inşallah.